Sarkmaya başlıyor. İşte face lifting mask burada cildimizin gerilmesine, yüz hattımızın daha ortaya çıkmasına, çene kontürünüzün daha belirgin olmasına ve çok daha güzel bir cilde sahip olmamızı sağlıyor. Peki, şimdi maskeden kısaca biraz bahsettim sizlere. Biz buna lifting etkisi diyoruz dedik. Bu maskenin içerisinde neler var? Biraz da etken maddelere girmek istiyorum ve etken maddelerimiz hakkında, çünkü içerisinde inanılmaz güzel ürünler var. Gerçekten belki bazılarını duydunuz, belki bazılarını hiç duymadınız. Sizlere anlatmaya çalışacağım şimdi. İlk etken maddemizin ismi Centella asiatica Extract. Centella bitkisi Güneydoğu Asya'ya özgü bir bitkidir. Tropikal bir bitkidir. Cilt tahribatını geçirmenin yanı sıra, önlemenin yanı sıra aynı zamanda cildimizdeki ince kırışıkları ve çizgileri kaldırmada oldukça etkili bir bitkidir. Centella asiatica bitkisi. Bunun dışında içerisinde bulundurduğu cildimiz için gereken amino asitler, beta-karotenler ve diğer bitkisel yağlarla kan damarlarını güçlendirerek derimizin daha sıkı görünmesini, cilt yüzeylerinde bazen kırmızı tahribatlar ya da kılcal damarları yüzeyde görebiliriz. Bunların derinin daha altına indirgenmesini ve cildimizin pürüzsüz görünmesini sağlar. Bu bizim için çok önemlidir. Yani hanımlar, fondöten kullanmak, pudra kullanmak gerçekten zor zanaat, öyle değil mi? Yani burada bunlara da engel olacak bir üründen bahsediyorum. Aynı zamanda erkeklerde de biliyorsunuz, buna da değinmek istiyorum. Erkeklerde de çok tıraş olduğumuz zaman, yani çok tıraş olunduğunda kıl köklerinin kesilmesinden dolayı ciddi anlamda tahribatlar meydana gelmektedir cildinde. Belki çoğu kişi bu nedenle tıraş zamanını daha da uzatmakta. İşte buradaki etken maddeler aynı zamanda cildinizdeki bu tahribatları gidererek cildin pürüzsüz görünmesine yardımcı olur. Diğer bir etken maddemiz kolajen. Kolajeni bilmeyenimiz zaten yoktur. Kolajen vücudumuzun çok önemli bir yapı taşıdır. Cildimizde bulunduğu gibi aynı zamanda derimizde, kemiğimizde, iç organlarımızda, dokularımızda bir yapıştırıcı görevi görerek dokularımızı bir arada tutmayı sağlar. O nedenle kolajen çok önemli maddelerden biridir. Cildin esnekliğini sağlar. Mesela kolajenim az mı çok mu? İşte buralarımızda sarkmalar varsa kolajenimiz düşmeye başlamış demektir. Ya da göz torbalarınızı evde deneme yapabilirsiniz. Şöyle kaldırıp bıraktığınızda cilt yerine hemen iniyorsa o zaman kolajen kaybı yoktur. Ama daha ağır iniyorsa kolajen kaybı artık başlamış demektir. 25 yaşından sonra cildimizde kolajen kayıpları başlar. Vücut bunu yeteri kadar üretemez. İşte bu nedenle maskemizi kullanarak buradaki kolajen eksikliklerini de tamamlayabiliriz.
Diğer bir etken maddemiz, ben bunu çok önemsiyorum. Heksapeptit 8. Şimdi isimlerini böyle söylediğim zaman herkese yabancı ve biraz değişik gelebilir, zor gibi gelebilir ama ben şimdi sizlerin iyi anlamasını istiyorum bunu ve en aşağıya indirgeyerek en kolay anlatılabilecek şekilde anlatacağım. Peptit ne demek? Önce buna bakalım. Peptitler moleküler yapısı küçük olduğundan, küçük maddeler olduğu için derinin altına emilimi çok hızlı geçen ürünlerdir. Bunu da şöyle bir örnekle açıklayacak olursak kevgir düşünelim. Kevgir biliyorsunuz delikli ve cildimiz olarak kabul edelim kevgiri. Epitel dokunun üzerine, kevgirin üzerine pirinci koyduğumuzda ne oluyor? Aşağıya akıyor mu? Hayır, akmıyor. Peki unu dökersek aşağıya süzülür mü? Çok daha kolay süzülür, değil mi? Evet, işte peptitler de burada un görevi gibi küçük moleküllü oldukları için derinin altına çok hızlı iner. Çünkü gıdı bölgesinde işlem yaptırmak gerçekten zordur. İğneli işlemlerdir. Bugün piyasada birçok insan bunlardan evet ekmek yiyor fakat birçoğumuzda iğneli işlem yaptırmaya korkuyoruz. İşte bizim maskemiz bunlara da engel oluyor. Kullandığınız zaman burada ciddi bir gerginlik yaratıyor. Bizim burada kullandığımız heksapeptit botoks etkisi yaratıyor. Bunun bir sürü çeşidi var. Bizim kullandığımız botoks etkili bir peptit ve ne yapıyor? Botoksun nasıl çalıştığını hepimiz biliriz. Kas ile sinir arasındaki iletimi azaltıyor. Bu nedenle de ciddi kırışıklarımız ya da ciltteki çizgilerimiz tamamen gerilmiş oluyor. İşte burada botoks etkisi yaratan yine bir maskeden bahsediyoruz. Diğer bir etken maddemiz Bija Cica Balm ismi. Bija bitkisi çok önemli bir bitkidir. Yine 100 yıllık ormanlarda, bija ormanlarında yetişen bir tohumdur aslında. Ne işe yarar? Cildin bariyerinin kuvvetlenmesini sağlar. Cilt bariyeri nedir? Cildimizin üst yüzeyi duvar gibi düşünelim. Dışarıdan aldığımız ultraviyole ışınlar ya da dış etkenler ya da içeriden gelen hamilelikte birçok bayanın lekelendiğini duymuşuzdur. İşte bu lekelerin de giderilmesinde oldukça etkili bir maddedir. Bija tohumu kullanılmıştır ve lekelenmenizi giderir, oluşumunu engeller, cilt tonumuzun daha düzgün olmasını, aynı zamanda cilt bariyerini kuvvetlendirdiği için cildin daha sıkı ve gergin olmasını da sağlar. Vitis vinifera diğer etken maddelerden yine bir tanesidir. Vitis vinifera da üzüm çekirdeğidir. Hepimizin de bildiği gibi üzüm antioksidan özelliğiyle bilinir. Antioksidanlar ne işe yarar? Vücudumuzdaki hücrelerin Bir nötron bir protondan oluştuğunu düşünürsek çifttir. Tek olanlar serbest radikaldir. Ve bunlar zaman içerisinde gelir hücre duvarına yapışır. Burada tahribat yaratarak bu hücrenin yapısının bozulmasını sağlar. Hücrenin yapısı bozulduğunda ne olur? Cildimiz de bozulmaya başlar. Demek ki buradaki antioksidanlara cildimizin ihtiyacı var. Tıpkı vücudumuzun ihtiyacı olduğu gibi. Antioksidan kullandığımızda dışarıdan ne olur? Bağışıklık sistemimiz artar. Cildimizin bağışıklık sistemi arttığında ne olur? Cildimiz çok daha gergin ve çok daha güzel olur. Burada Curcuma longa ile birlikte çalışır. Curcuma bildiğimiz zerdeçal bitkisidir. Zerdeçalın etkisini de birçoğumuz biliriz. Ciltte gerginleştirme, sakinleştirme etkisi vardır. Aynı zamanda ince kırışıkları yine açar. Serbest radikalleri yine aynı şekilde antioksidan özelliğiyle Vitis vinifera ile beraber çalışır ve ortadan kaldırır. En son maddemiz de Coffee Arabica. Kahveyi hepimiz biliyoruz, değil mi? Yani mutlaka günlerde bayanların yaptığı uygulamalardan bir tanesi telvesini mutlaka yüzümüze alıp sürmüşlüğümüz vardır. Kahve kan akışını hızlandırır. Kan akışını hızlandırdığı zaman cildimizde oksijenlenme olur. Oksijenlenme olursa cildimiz yine daha sağlıklı, daha gergin ve daha güzel görünür. Evet. Bu anlattığım etken maddelerin hepsi gerçekten çok önemli ama şundan da bahsetmek istiyorum. Bu etken maddelerin dışında içerisinde kullanılan bir maddeden, propilen glikolden bahsetmek istiyorum. Birçok kozmetik ürünü üretilirken ya da birçok maske üretilirken raf ömrünün korunması için mutlaka içerisinde kimyasallardan destek alınır. Bizim maskemizin içerisinde hiçbir kimyasal bulunmamaktadır. Propilen glikol maddesi tamamen bitkisel olup yine aynı şekilde diğer etken maddelerle birlikte cildimize zarar vermeden istediğimiz etkiyi, lifting etkisini almamızı sağlayacaktır.